Buraya baktığımız zaman verilenlere göre a kaçtır diye sormuş. Şimdi ben burada px'i biliyorum. Px artı a. O zaman x gördüğüm yere x artı a yazıyorum. Şimdi x artı a'nın karesi eksi a. Sonra eksi demiş. Eksiyi açalım. Şimdi q x eksi a. O zaman buradan x eksi a'nın şöyle parantez karesi artı a eşittir içler dışlar çarpımı yaparsam 8x eksi 4. Şu 2x eksi 1 ile 4'ü çarptım. Bunu bir açalım. X kare artı 2ax artı a kare eksi a eksi x kare eksi 2ax artı a kare artı a. 8x eksi 4. Şimdi bu eksi içeriye dağıtırsam eğer x kare artı 2ax artı a kare eksi a, sonra eksi x kare artı 2ax eksi a kare eksi a eşittir 8x eksi 4. Sonra gidenler var. Şunlar gitti. A kareler de gitti. 2ax, 2ax daha 4ax. 4ax eksi 2a eşittir 8x eksi 4 ise şimdi buradaki x'li ifadeler birbirlerine, sabit ifadeler birbirlerine, buradan a eşittir ne çıkacak? 2. Doğru cevap B seçeneği. İkinci sorumuza geçelim. P6 eksi P0'ın değeri soruluyor. O zaman ben P0'ı bulmak için x yerine burada 1 yazıyorum. 1 yazarsam ne olur? P2. Şuradan başladım çünkü. Eksi 1 eşittir P0 artı 2. Sonra devam ediyorum. X yerine bu sefer 3 yazıyorum. 3 yazarsam P4 eksi 3 eşittir P2 artı 2. Şimdi de 4'ü yok edebilmek için amacım çünkü alt alta toplayıp yok etmek. 5 yazıyorum. 5 yazarsam P6 eksi 5 eşittir P4 artı 2. Bunların hepsini taraf tarafa topladım. Şunlar gitti. Bunlar gitti. P6 eksi 9 eşittir P0 artı 6. Buradan da P6 eksi P0 eşittir 15 olur. Doğru cevap B seçeneği. Üçüncü sorumuza geçelim. A ve B tam sayılar olmak üzere. Bu eşitlik verilmiş, Px bir polinom olmak üzere. Polinomsa eğer şimdi x kareli bir ifade var. O zaman buradaki x küp ifadenin yok olması lazım. Buraya 0 olması lazım. Bunu sağlayan a dediğimiz değer nedir? 2'dir. 2. Şimdi bize aslında demiş ki P2 artı P1 eşittir B'ye. Şimdi dönelim öyleyse biz bu işlemi, şuradaki işlemi toparlayalım. Yani bize Px kare eşittir neye dönmüş oldu? 4x kare artı b artı 2 x kare olur. Şimdi şurayı 2 yapan x kare gördüğümüz yerlere 2 yazıyorum. X kare gördüğüm yerlere 2 yazarsam buradan ne olur? Şurası x üzeri 4 olacak, düzeltiyorum. Çünkü burada 4. O zaman 4 çarpı 2'nin karesi 4 olur. Çünkü şöyle x karenin karesi olacak. Artı b artı 2 çarpı x kare gördüğüm yere 2 yazıyordum.
Burada bir ifade bir dursun. Bir de gelelim P1'i. X kare gördüğüm yere 1 yazıyorum. 4 çarpı 1'in karesi 1 artı B artı 2 çarpı 1. Yazmama gerek yok. Bunları taraf tarafa topladığım zaman neye eşit oluyormuş? B'ye. Açıp toplayalım. 16, 4 daha 20. 2 de burada 22. 22 artı, şunu dağıtırsam 2B artı 4 artı bir tane de B burada var. Bu da eşittir B'ye. O zaman şunları sadeleştirelim. Şimdi 2B kaldı. Burada da 22, 4 daha 26 karşıya attım. Eksi 26. B de buradan eşittir. Eksi 13. Doğru cevap A seçeneği olur. Sonra gelelim dördüncü soruya. Aşağıda Px, Qx, Sx polinomları ait tablo verilmiş. Eşit olan polinomlara ait kutular sarı renge boyanacak. O zaman şöyle bir başlayalım işlemlerimizi yapmaya. Şimdi S, x, x, x artı 2, 2x artı 1'i bulalım öncelikle. S, 2x artı 1. Bu ne eşittir? 2 fazlası. Yani 2x artı 1 artı 2'den 2x artı 3 üzerine yazdım. Şurası aslında 2x artı 3'müş. Px artı 1. O zaman burası x artı 1 yazarsam x artı 2. Qx zaten x eksi 2 idi. Şimdi Q x artı 4. Qx artı 4 buradan x artı 2'ye. Sonra geldik P 2x eksi 2. Yani 1 fazlası 2x eksi 1 olur. S x eksi 4. Yani 2 fazlası x eksi 2 olacaktır. Şimdi buna göre baktığımız zaman bununla bu birbirlerine eşit. O zaman şurayı bir tarayacağız. Bu 1. Başka var mı? 2x artı 1 var. Yok. X artı 2 var. O zaman şuradaki x artı 2 ile buradaki değer birbirlerine eşit. O zaman şu ikisi olur. Yani buna göre doğru cevap A seçeneği. Gelelim 5. soruya. 5. soruda bize ne söylüyor? A ve B tam sayılar olmak üzere polinomları verilmiş. Px polinomu aşağıya gelen hangisi olamaz diye soruluyor. Şimdi buradaki polinoma bakalım. Bunu birkaç şekilde gösterebiliriz. Şöyle yapayım. Şimdi Px polinomumuz şuradan çekiyorum. Px eşittir. X gördüğüm yere x eksi a yazacağım. Şimdi x eksi a eksi 2 oldu. Peki buradan yazıyorum şimdi. Px polinomumuz x yerine x eksi ab yazıyorum. X eksi a çarpı b artı 2. Şimdi bunlar birbirlerine eşit. Doğal olarak şunları sildim. Yani eksi a eksi 2 eşittir 2 eksi ab. Sola atalım ab'yi. Bu 2 de sağa atalım. A çarpı b eksi a eşittir 4. A ortak parantezine alalım. B eksi 1 eşittir 4 olur. Şimdi buna göre tek tek bakacağız. Şimdi A ve B'ler tam sayıydı. Tam sayı olduğuna göre. Benim buradaki seçeneklere zaten direkt şuradaki değerimiz görünüyor. Px'in bu olabilmesi için A yerine ne olması lazım? 0 olması lazım ki bu gitsin, x eksi a kalsın. A 0 olabilir mi? Olamaz. Çünkü bunlar tam sayı ve çarpımları 4 olmalı. O yüzden doğru cevap E seçeneği.